Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umut ve Nursema'yı önümüzdeki hafta kötü bir haber bekliyor diyebiliriz. Çünkü arkadaşlar tabii ki de Umut kara para aklama olayından cezaevine girebilir ve bu durum Nursema'yı derinden etkileyebilir. Hatta arkadaşlar Nursema'nın dahi cezaevine girme olasılığı var. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz senaristimiz güncel konuları yer veriyor. Güzellik salonlarını ve kara para aklama olayları biliyorsunuz geçtiğimiz aydaki en çok konuşulan olaylardan biriydi. Peki arkadaşlar bu bölümde Nursema ve Umut arası açılacak mı? Çünkü arkadaşlar zor günler geçiren çiftimiz, bakalım arkadaşlar tartışmaya başlayacak mı? En azından arkadaşlar Pembe ve Apo Umut'a yine yüklenme olasılığı çok yüksek. Ama Umut'u borç batağından kurtaracak isim ise gene Fatih ve ailesi olacak. Detaylar geldikçe de dizimiz hakkında buradan sizlerle paylaşacağım. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.